Merhabalar, ben Cem Kaya. Bu videoda İngilizce konuşma becerilerinizi geliştirmek için iki süper etkili teknikten bahsedeceğim. Shadowing ve mirroring, yani gölgeleme ve aynalama. Bu teknikler hem telaffuzunuzu geliştirmenize hem de konuşma akıcılığınızı arttırmanıza yardımcı olacak. Peki bu teknikler nedir ve nasıl uygulanır? Hadi hemen başlayalım. Shadowing yani gölgeleme, duyduğunuz bir konuşmayı çok kısa bir gecikmeyle tekrar etme tekniğidir. Telaffuzunuzu ve konuşma hızınızı geliştirir. Ses kaydını dinleyin, hemen ardından aynı hız ve tonlamayla tekrar edin. İlk başta yavaş tempoyla başlayın, zamanla hızınızı arttırın. Gelin sizinle bir gölgeleme yani bir shadowing aktivitesi yapalım. Önce ben bir cümleyi iki defa okuyacağım, siz de dikkatle dinleyeceksiniz. Ardından arka plan siyaha döndüğünde ve megafonu gördüğünüzde cümleyi yüksek sesle tekrar edeceksiniz. Bağırmanıza gerek yok ama kısık sesle de söylemeyin. Sesiniz duyulacak bir şekilde söylemeye çalışın. Ardından cümlenin Türkçesini de sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız başlıyoruz. I love learning new languages every day. I love learning new languages every day. Her gün yeni diller öğrenmeyi seviyorum. She enjoys watching movies with subtitles. She enjoys watching movies with subtitles. O altyazılı film izlemekten keyif alıyor. Traveling around the world is my biggest dream. Traveling around the world is my biggest dream. Dünyayı dolaşmak en büyük hayalim. He speaks English fluently and confidently. He speaks English fluently and confidently. O İngilizceyi akıcı ve kendinden emin bir şekilde konuşuyor. This method will improve your pronunciation quickly. This method will improve your pronunciation quickly. Bu yöntem telaffuzunuzu hızla geliştirecek. Gelelim mirroring yani aynalama tekniğine. Mirroring sadece kelimeleri değil, konuşmacının beden dilini, mimiklerini ve vurgularını da taklit etme tekniğidir. Önce bir videoyu izleyin, sonra hem sesi hem de beden dilini aynalayın. Videoyu birkaç kez izleyerek hareketleri ve konuşma tarzını anlamaya çalışın. Ardından hem kelimeleri hem de beden dilini birebir taklit ederek konuşmayı tekrar edin. Burada biraz abartabilirsiniz, hem daha eğlenceli olur. Kendi kaydınızı çekerek ilerlemenizi analiz edebilirsiniz ve işi daha enteresan hale getirebilirsiniz.
Gelin sizinle birkaç örnek yapalım. Beni izleyin ve dikkatlice dinleyin ve ardından taklit yeteneğinizi konuşturun. Hazırsanız başlıyoruz. Oh my God, this is unbelievable. Oh my God, this is unbelievable. Aman tanrım, bu inanılmaz. I can't believe you did that. Ya da I can't believe you did that. I can't believe you did that. Ya da I can't believe you did that. Bunu yaptığına inanamıyorum. Seriously? That's amazing. Seriously? That's amazing. Cidden mi? Bu harika. I'm so happy for you. Congratulations. I'm so happy for you. Congratulations. Senin adına çok mutluyum. Tebrikler. <laughs> That was the funniest joke I've ever heard. <laughs> That was the funniest joke I've ever heard. Bu şimdiye kadar duyduğum en komik şakaydı. Shadowing yani gölgeleme tekniğini kendi başınıza uygulayabileceğiniz bazı yerler paylaşıyorum şimdi sizinle. Podcast veya haber videolarını dinleyip hemen tekrar edin. Kendinizi kaydedip orijinalle karşılaştırın. Yolda, yemek yaparken veya spor yaparken pratik yapın. Mirroring yani aynalama tekniğini kullanabileceğiniz birkaç yer ise film ve dizi repliklerini mimiklerle taklit edin. TED veya TEDx konuşmalarından doğal vurguları öğrenin ve mirroring yani aynalama yaparken tüm cümleyi tekrar etmenize de gerek yok bu arada. Cümlenin içerisinde belirli noktalara odaklanabilirsiniz ve sadece orayı tekrar edebilirsiniz. Ve son olarak ayna karşısında çalışarak yüz ifadelerinizi ve mimiklerinizi geliştirebilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz ve teşekkürler Cem Hocam demek istiyorsanız beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her bir beğeni ve yorum benim daha fazla insana ulaşmamı ve daha çok insana yardımcı olmamı sağlıyor. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.